Arkadaşlar, direktör nesil bonusları ile ilgili bir örnek daha çözeceğim size. Videoları kısa kısa tutuyorum ki kafanız karışmasın. Farz edelim ki kendinize bağlı değil de alt derinliklerinizde şartları yerine getirmiş olan bir direktör çıktı ekibinizden. O zaman direktör nesil bonusunu nasıl hak edersiniz? Onu anlatmaya çalışacağım örneklerle. Yine ben size attığım PDF'deki kazanç tablosundaki örneklerden gidiyorum. Burada siz varsınız yine. Bu A kişisi diyelim. A kişisinin örneğe bağlı gidiyorum ki hani siz oradan da takip edebilirsiniz diye. Kişisel hacmi 200 puanmış. Kişisel grup hacmi 3000 puan ve grup hacmi de 7500 puan. Bu kişi %23. Alt ekibinden direktör bir tane çıkmış. Kıdemli direktör sayılıyor. Yandan da 3000 puanını yapmış. Tam bonusu hak etmiş bir kişi. Alttaki B kişisi, o da %23. Çünkü alttan 4500 puan gelmiş. B kişisinin kişisel hacmi 50 puan. Kişisel grup hacmi 300 puan. Hemen alta geçelim. C kişisi de %23 olmuş olsun. C kişisinin kişisel hacmi 100 puan. Kişisel grup hacmi 200 puan. Alta geçelim. D kişisi. D kişisinin kişisel hacmi 100 puan.
Kişisel grup hacmi bakalım 300 puanmış. Bu da %23. Bakın kaçıncı derinliğe geldik? E kişisine geldik. E kişisinin kişisel hacmi 50 puan. Kişisel grup hacmi 4000 puan. Bu da %23 direktör. Şimdi böyle bir durumda şöyle bir kontrol edersek A kişisi tam bonus almak için şartları yerine getirmiş mi? Evet. Kişisel grup hacmi yandan bu direktör kolunun haricinde yandan 3000 puan yapmış bu kişi. Okey. Tam puanı hak etmiş. B kişisi bu kolu hariç, direktör kolu hariç alt alta inmiş. Tek koldan inmişler bunlar arkadaşlar. Bu kolu hariç kişisel grup hacmini 3000 puan yapmış mı? Hayır, 300 puan yapmış. O zaman şartları yerine getirmemiş. Kısmi bonus da hak etmiyor. Çünkü kısmi bonusta da bu kişi normalde 2000 puan yapmak gerekiyordu. Hani tek direktör çıkardığı için yandan 2000 yapması gerekiyordu. Ama onu da yapmamış. 3000 puanı da yapmamış. Böylece tam ve kısmi bonusu hak etmemiş. C kişisi de aynı şekilde kişisel grup hacmini 200 puanda bırakmış yandan. D kişisi de aynı şekilde kişisel grup hacmini 300 puanda bırakmış yandan. B, C ve D kişisi yani tam bonus ve kısmi bonusu hak etmemiş. Ama altta bir dördüncü nesilde A kişisinin, baştaki kişinin dördüncü neslinde bir direktör çıkmış ki kişisel grup hacmini 4000 puan yapmış. Yani kısmi ve tam bonusunu bu kişi hak etmiş. O zaman A kişisine göre E kişisi birinci nesil sayılır. Yani direkt sizin bağlınız olarak bu kişi size %5 prim getirir. Çünkü ikisi de görevlerini yerine getirmişler. Bunu hesaplarken şu şekilde hesaplayacaksınız. Direkt E kişisinin 4000 puanının %5'ini almayacaksınız. Yukarıdaki puanları da toplayacaksınız. O şekilde gideceksiniz. Yani toplamda burada 4000 ve 4800 puan var. Şuraya yazalım. Bir yer açayım burada. Şurayı açayım. 4800'ün puan toplamı, aşağıdan yukarı doğru puanları topluyoruz. 4800 oluyor. 4800 çarpı 6.80. Bunu da hemen hesaplayalım. Hesap makinemi açayım. 4800 çarpı 6.8 32.640 32.640 %5'ini alıyorsunuz. Sanki birinci nesli gibi 32.640'ın %5'ini alıyorsunuz. 1632 TL A kişisi E kişisinden tam bonus hak ediyor. Bu şekilde hesaplıyorsunuz. Yani şirket sizin hakkınız olan payı yine veriyor. Eğer B, C, D kişisi de bu şartları yerine getirseydi ne olacaktı? A kişisi B kişisinden %5, C'den %2, D'den %1 o şekilde. Ama şu da var. A kişisi eğer ki diğer kollarından da direktör çıkarsaydı alttaki nesillere inebiliyordu. Ama tek kolundan çıkardığı için sadece eğer B kişisi görevini yerine getirseydi B'den alacaktı. Eğer ki A kişisi iki tane direktör çıkarmış olsa ve gümüş direktör olsaydı ikinci nesline inecekti. Altın olsaydı üçüncü nesline inecekti. Yakut olsaydı dördüncü nesline inecekti gibi bu tablo biliyorsunuz uzayıp gidiyor. Tabloyu bu şekilde bakacaksınız arkadaşlar. Direktörlükle ilgili bir örnek daha bir sonraki videoda göreceksiniz.